Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncularının yepyeni görüntülerini sizlere düzenleyip sunmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu akşam Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin TV8 kanalında izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bölümler bizleri bekliyor. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.